Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bursin spor salonunda ve çok güzel görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Çok karizmatik, şahane, fit görüntüsüyle yine akılları baştan almayı başardı. Kerem Bürsin'den gelen çok güzel bir paylaşımı ben de sizlerin huzurunuzda paylaşmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'den gelen muhteşem görüntüler yine herkes tarafından merakla izlenecek. Sizler için e, çok güzel görüntüler getirdik. Daha da muhteşem karelerin gelmesini istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Gelecek videolarımı sakın kaçırmayın.